Evet, sırada ikinci sergimiz var. Küçük bir hatırlatma yapalım. Bu ikinci sergi Mehmet Turgut'un Parça Sergisi. Şimdi ilk evvela bu serginin sergilendiği galeri hakkında küçük bir kısım açalım. Ve galeri hakkındaki kişisel izlenimlerimi öncelikle sizle paylaşayım. Niyetimin ne olduğunu da bu konuyla ilgili partisyonun sonunda birkaç satırla, birkaç sözle özetlemeye çalışayım sizlere. Şimdi her şeyden önce galerimizin ismi Kambur. Galeri Kambur yaklaşık yedi yıllık bir galeri ve Arnavutköy'de yer alıyor. Bunu niye söylüyorum? Yani biliyorsunuz galerilerin bulunduğu lokasyonlar esasında hitap ettiği kitlelerin de kimler olabileceği konusunda bize keskin ipuçları veriyor. Bu izleri takip ederek buralarda açılan sergilerin ve sergi açan insanların mantaliteleri hakkında da fikir yürütmemiz olası diye bahsediyorum. Şimdi bu Mehmet Turgut'un sergisi on üç Şubat on üç Mart tarihlerinde sergilendi. Tabii ki tamamlandı bu süreç ve sonuçta şu anda sergi fiilen hala izleyici tarafından izlenebilir değil. Onu da belirteyim. Galeri Kambur demiştik. Galeri Kambur enteresan. Galeri Kambur'un internet sitesini yokladığınızda pek fazla faaliyeti olmayan bir site. E, kübik tasarımı varmış gibi gözüküp de esasında hiçbir fonksiyon olmayan butonlardan oluşan, işte listesinde üç sanatçısı bulunan, iki tane parçası bulunan koleksiyonunda ve enteresan bir şekilde kendine edindiği misyonla ilgili bölümde iletişim danışmanlığı hizmeti sunmayı hedeflediğini söyleyen tuhaf bir galeri. İşte oh, bizim Mehmet Turgut'un e, sergisi böyle bir galeride oldu. İlk gözüme batan şey afiş. Normalde Mehmet Turgut sanırım karşı koyamadığı egosundan kaynaklanıyor olsa gerek. Her sergisinde muhakkak böyle Şahan'ın Recep İvedik karakteri gibi olmasa da yine de böyle geniş parselde kendisinin e, imgesinin bulunduğu böyle e, portreler kullanarak <laughs> neyle ilgili olursa olsun ama muhakkak bu portreyi kullanmaktan kendini alıkoyamayarak bir takım afişler tasarlıyor ya da tasarlatıyordu. Bu parça sergisinin afişi çok enteresan, çok minimal. Bir tek bir makasın bulunduğu bir monokromatik bir afiş. Açıkçası ilgimi çekti bu. Çünkü Mehmet Turgut'un belki de başka bir sayfa açtığını e, fotoğrafçılık kariyerinde e, diye düşündüm açıkçası.
Sergiyi oluşturan on sekiz parça var. Bunlar Aydın Boysal, Ayşen Gruda, işte ne bileyim Teoman, Cem Yılmaz, İlber Ortaylı, Selami Şahin, Yaşar Kemal gibi bir takım yaşayan ya da merhum ülkemizin çeşitli dallarında meslek edinmiş bazı önemli kişilerin onları sembolize eden bazı objelerinle işte fotoğraflarının bir araya geldiği, portrelerinin diyelim daha doğrusu, e, kolajlardan oluşan bir sergi. on sekiz tane çalışma var. E, yani çok basma kalıp çok daha önce yapılmış, tekrarları da olmuş türde bir yaklaşım esasında ama e, ben burada girip de işte Mapplethorpe'un bilmem ne Object sergisi vardı, böyle yapmıştı, şöyle yapmıştı falan diye böyle örneklemelerle bu işi uzatmak istemiyorum. Sonuçta bu podcast'te biz fotoğrafçılıktan bir haber, dünyada fotoğraf adına neler yapılmış, yapılmamış konusunda tırnak içinde amiyane tabirle cahil insanlara yapmıyorum ve dolayısıyla onların zaten benim bir söylüyorsam akıllarından belki üç tane evet bunun gibi bir takım sergiler yapılmıştı diye bir takım flashbackler geçecektir. O yüzden haddimizi bilelim, bu kadarlık etmeyelim diyorum. Kendi kendime bir öz eleştiri yapıyorum ve takılmadan devam ediyorum. Yani sonuçta e, bu sergide yer alan on sekiz iş, demin bir takım isimler saydım. Bu isimlerle özdeşleşmiş bir takım nesnelerin aynı zamanda onların kendi görsellerinin bir araya geldiği kolajlardan oluşan bir sergi. Buna fotoğraf sergisi dememizin pek mümkün olmadığını, yani e, evet, hiç lafı gevelemeyeyim. Yani mümkün değil. Bu bir fotoğraf sergisi değil. E, bu bileşik sanat diyelim biz buna. Öyle isimlendiriliyordu bir aralar. Şimdi çağdaş sanat diyerekten geniş bir yelpazenin altına koyuluyor bu benzer, bu ve benzeri işler. E, güzel eş dost çevresinden semi-celebrity ya da full celebrity, yarı <laughs> ünlü, tam ünlü bir takım karakterler de sağ olsun e, Mehmet Turgut'u yalnız bırakmamışlardı açılışında serginin. Böyle bir sergi açılışı oldu. Yani Mehmet Turgut kendince bir takım durumları ifade ederken işte çeşitli sitelerde yer alan videolarda ya da işte basına verilen röportajlarda işte bu kolajları yaparken ne kadar çok işine odaklandığını, işte ekibiyle yaparken bu işi kendisi gibi özen göstermedikleri için aldığını makası, A'dan Z'ye hepsini kendinin yaptığından falan bahsederek güzel bir e, sergiyi promote ederken rast geldim.
Ama sonuçta bunlar atla deve değil. Ama tabii ki fotoğraf severlerin birçoğunun sinirini <laughs> depreştiren ana unsur aslına bakarsanız e, Ayşe Arman'a vermiş olduğu röportajdaki bazı iddiaları Mehmet Turgut'un. Hemen oraya geçmek istiyorum ve bu olayı da size şöyle özetlemek arzusundayım. Yani bu yaptığı şeyi bu röportaj içerisinde ifade ederken hani fotoğrafa yeni bir boyut katmak, e, hokus pokus yapmışçasına adeta bir takım söylemlerde bulunmuş Mehmet Turgut. Ben çok yadsımıyorum Mehmet Turgut'un böyle şeylerini. Çünkü Mehmet Turgut kesinlikle bir fotoğrafçı değil. Harika bir retoucher ya da fotorütuşçu, nasıl demek isterseniz öylesi olsun sıfatı. E, ama iyi bir pazarlama dahisi. Yani hakikaten kıymeti harbiyesi olmayan, gayet sıradan bir şeyi allayıp pullayıp e, görsel bile olsa e, verdiği çeşitli demeçlerle e, basınla arasındaki iyi ilişkinin vermiş olduğu açık kanalları kullanıp bunun tanıtılmasını, dile getirilmesini, e, ortamının sağlanmasını sağlayarak önemli işler beceriyor esasında. Efendim ben yapılan işlerle insanları birbirinden ayrı tutmuyorum ki zaten biliyorsunuz bir atasözü vardır. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz, görülür aklı mertebesi eserinde diye. O yüzden değil Mehmet Turgut, her kim olursa olsun onu işleriyle değerlendirirken kişiselleştirmeyip bu değerlendirmeleri ama diğer taraftan da kişilik özelliklerinin de arkeolojisini yaparak iş ve kişilik arasında ne kadar bağdaşma söz konusu vardır yoktur diye ister istemez tartarım kendi çapımda. Naçizane ama ukalalık etmek değil maksat. Ve netice itibariyle bu noktada birazcık esasında Mehmet Turgut'u bir karakter olarak konuşmak lazım. Yani biz fotoğrafçılar da fotorobot da değiliz, birer organizmayız, bir insanız ve bizim var olan karakterimizin de işlerimize nasıl etki yarattığını görmek adına bence birazcık karakter tahlili yapmak da burada kaçınılmaz oluyor. Esasında sergiden uzaklaşmış olmadığımı düşünüyorum. Neyse, daha fazla lafı gevelemeyeyim. Daha fazla açıklama yapmak gereği de duymayayım bence. E, çünkü zaman kaybından öteye gitmiyor. Bir kere şöyle bir şey var. Yani Mehmet Turgut iki bin yılların başlarında, belki işte yirmili yaşlarının ortasındaydı, biraz daha ötesindeydi. Tam olarak kestiremiyorum şu anda. Bu dijital e, çağın ülkemizdeki yaygınlaşmaya e, yüz tuttuğu dönemde Photoshop ve benzeri türdeki yazılımları kullanma konusunda hepimizden çok daha yetkindi. Ve dolayısıyla zaten hokus pokusunu da buradan alıyordu. Özellikle DeviantArt yanılmıyorsam ismi, o gibi bir takım sitelerde e, hızlı bir şekilde e, kendini insanlara tanıttı ve geniş kitleler tarafından bilinir hale geldi. Başarılıydı. Kesinlikle bu konuda onu eleştirebileceğimizi zannetmiyorum. Ben kendi adıma da zaten kesinlikle eleştirmiyorum.
Velhasılı kelam, Mehmet Turgut bu hızlı ivmeyle birlikte Ankara'dan İstanbul'a göçtü. Sanırım valizinin içerisinde içinde Photoshop yüklü olan bir laptopla şehre geldiğinde İstanbul seni yenmeye geldim diye gelmiş olmalı ki bir Ankaralı olarak İstanbul'a entegre olma konusunda esasında biraz e, aşırı istekliydi. Ama her nasıl becerdiyse daha önce bahsetmiş olduğum işte halkla ilişkiler ve pazarlama konusundaki e, yetenekleri sayesinde elindeki e, tabii bir diğer yetenek olarak bu Photoshop ve e, retoucher'lık olayını çok iyi bildiğinden dolayı bir şekilde her nasıl becerdiyse helali hoş olsun. E, bu şöhretler e, dünyasına bir biçimde dahil oldu ve e, netekim malzemesi fotoğraf ve şöhretlerden oluşan bir karmayla ürettiği işleri ortaya koydukça gerek yeteneği gerek halkla ilişkilerle ilgili, selebritilerle <laughs> ilişkilerle ilgili e, yetenekleri bir araya gelerek e, Mehmet Turgut Mehmet Turgut oldu. Ama Mehmet Turgut olmanın bedeli neydi? Efendim her şeyden önce taklit çalışmalara hayır diyemedi. Tutunabilmek için, İstanbul'da tutunabilmek için kendi yeteneklerine yeterince güvenmemiş olsa gerek ya da yetenekleri sadece Photoshop operatörlüğünden öteye geçmiyor olsa gerek ki yaratıcı, yaratıcılık kanadı çok zayıf kaldı. Sürekli olarak onun e, alıntı ya da ilhamdan öte birebir kopya ettiği işlerle gündeme geldiğini gördük. Ve hep böyle işlerini işte deminki röportaj konusunda da bahsettiğim üzere çok özel, çok tekil, e, mişçesine hep lanse ederek kendine P R yapma çabası içerisinde oldu. Örneğin aklıma hemen gelen bir vakada Tuhaf dergisi için tam hatırlamıyorum Yaşar Kemal'in kahkahası mıydı yazısı neydi bilmiyorum ama işte sözüm ona kendisi Yaşar Kemal'in yegane kahkaha atarken fotoğrafını çektiğini ilan edip bir de bunu kaleme almıştı. E, nitekim bu konularda bunun izini doğru sürmüş gazetecilerden bir tanesi de ya kardeşim azıcık sabretseydin, şöyle bir otuz saniyeni harcayıp bir Google etseydin de Yaşar Kemal'in bir değil birden çok kahkaha atan görüntüsü var diyerekten bir haber yapıldığını çok iyi hatırlıyorum. Bir fotoğrafçı olmaktan ziyade yeteneksiz olduğundan dolayı fiilen bir rocker'a dönmese de kendisi bir rockçı gibi yaşamayı tercih etti. Onu bir fotoğrafçıdan ziyade üzerindeki meşhur ceketiyle, kendince yarattığı imajıyla bütünleşmiş olan bu ceketle ortalıklarda dolaşırken özellikle Cihangir semtinde bir fotoğrafçıdan ziyade bir rockçı zannetmeniz mümkündü. Zaten o camialarla da çok sıkı fıkıydı. Çeşitli rock dergilerine işte kapaklar çekti, albüm kapakları çekti, iletişim kurduğu, samimiyetini ilerlettiği bir takım müzisyenlere Ve bence bir takım çevreleri rahatsız etmiş olmalı ki özellikle bu televizyon yorumcusu Cengiz Semercioğlu'nun hedef tahtasına dönüştü bir ara. Belki hatırlarsınız <laughs> benim ilk olarak rastladığım onun hakkında yaptığı haberin bir tanesinde böyle daha ilk zamanlarında tabii birazcık Ankaralılık, biraz toyluk, artık ne derseniz deyin ben de tam bilemiyorum ve net adlandıramıyorum. İşte bıyığı ve e, yoğun dalgalı ensesi aslan yeleli bir imajı vardı Mehmet Turgut'un. Bunu Devran Çağlar'ın eski vakitlerindeki imajıyla benzeştirip e, bununla ilgili ufak böyle bir tiye almışlığı vardı bir haberinde. Daha sonra e, bu yetmezmiş gibi işte e, sevgilisiyle ettiği kavgadan sebep buna bir misilleme olması adına sevgilisinin Cihangir'in meşhur evsizlerinden Musa'ya verdiği onunla özdeşleşen ceketiyle gündeme gelmişti. Ne bileyim bir aralar N T V'ye televizyon programı yapmaya işte girişti. Velhasılı kelam o zaman gezi olayları başladığında başarısız reytinglerinin ve gelmekte olan kaçınılmaz sonun farkına vardığında Gezi Parkı olayları ile ilgili tutumunu eleştirerek N T V'nin ben bıraktım bu iş triplerine girerken daha sonra yakın geçmişe kadar sürüyordu. Belki hala devam ediyor, bilmiyorum, pek ilgilisi değilim. Bir iki bölüme şans tanıdıktan sonra kendisinin televizyonculuk için pek uygun olmadığına kanaat getirdim. Çok affedersiniz, parantez açıyorum, ben televizyon sinema işleriyle uğraştığım için yani az biraz kendimizce bilgi sahibiyiz ama e, bunun temel bir bilgi olduğunu söyleyerek e, çok net bir şekilde tevazu göstermeden şunu söyleyebilirim. Yani öyle bir fizyoloji, diksiyon e, asla ekranın önünde bir program yapıp bu programı da yani moderatörlük yeteneğinden zaten oldukça yoksun. O yüzden hani konuşturmaktan ziyade konuşmakla ilgili derdi tasası olan bir insan olarak başarılı olacağını düşünmediğimden dolayı izlememiştim. Ama tabii bunu ilk duyduğumda ki C N N Türk ekranında e, ikinci girişiminde bulunduğunda falan filan isimli programı, yani N T V'nin Gezi Parkı'ndaki eğilimlerinden sebep onları veto ettin desen bıraktım program yapmayı da o zaman penguenler gösteren, belgeseller gösteren C N N Türk'e giderek ne bileyim tükürdüğünü yalamadım mı? Neyse. Yani bütün bunlara niye girdik? Belki birazcık belden aşağı vurduğumu fotoğraf sergisiyle bunun ne alakası olduğunu söyleyenleriniz çıkabilir aranızda ama e, kusura bakmayın da bu Parça isimli sergi de yani bir fotoğraf sergisi değildi zaten. Ama kişi fotoğrafçı olduğu iddiasıyla ortalıkta dolaşan yarı rockstar olduğundan dolayı işte bazı şeyler de yarı yarı oluyor benim de yaptığım yorumlarda.
Bu kısmı da nihayetlendirirken herhalde cümlelerimi rafine edip bir iki tanesini de birbirine bağlayıp bu işi bitirmek tadında olacak. Efendim, toy vaktinde Ankara'dan İstanbul'a göç eden, iki atadan, babadan ve dededen sebeple zaten fotoğrafçı köklere sahip olan Mehmet Turgut'tan ben daha iyisini bekliyorum. Hala bir umudum var. Çünkü bu son yapmaya çalıştığı şeyler her ne kadar onun söylediği gibi çığır açıcı bir mesele olmasa da e, çalışmalar e, yine de yani işte o dediğim gibi Recep İvedik gibi böyle koskocaman torsodan ya da büstten böyle kafasının çat diye e, afişinin ortasına oturtturulduğu, temasının ise kendisinin değil de alakasız başka bir şeyin olduğu eğilimlerin bir makastan oluşan minimal bir afişe dönmesi bile ben Mehmet Turgut adına e, bambaşka bir sayfayı açmakla ilgili bir arayış olarak değerlendiriyorum. E, açıkçası tabir caizse gözüm üzerinde olacak. Yani mevcut kapasitesi söz konusu olduğunda Mehmet Turgut'un esasında yapabileceği şeyler var olduğunu düşünüyorum. Çok yaratıcı bir kişi değil ama e, bununla ilgili belki de hiç sınırlarını zorlamadı. Hazır lop önüne koyulan işleri taklit etmesi talep edilen ondan gereken işleri daha ziyade yaptığından sebep e, belki de böyle oldu. Umut ediyorum ki ilerleyen zaman zarfında bizleri heyecanlandıracak, hatta iddialarımızın tersine bizi mahcup edecek şekilde bir takım işler ortaya koyarak fotoğraf camiamıza katkıda bulunur. Amatör, profesyonel insanlara ilham verir ve başarılı olur. Çünkü camiamızın doğru düzgün işler yapan insanlara ve rol modellerine ihtiyacı var. Ama dediğim gibi doğru düzgün işler yapan fotoğrafçılara ihtiyacımız var. Gelecek bölüme kadar hepinize sevgilerimi ve selamlarımı yolluyorum. İyi günler.